İşletmelerde bir tür böyle sizin göremediğiniz bir yamyam etkisi var. İşletme büyüyor. Bir bakıyorsunuz etrafınızda hep 20 yıldır beraber yürüdüğünüz insanlar var. Evet. Bir tarafta artı olarak ahde vefa, işte sizi yarı yolda bırakmayan, size zor dönemde çok destek olan, mesai nedir bunları hiç hesap etmeyen bir tarafta bir ustabaşınız, bir yöneticiniz var. Ama bir taraftan da diyorsunuz ki ya bunların potansiyeli belli. Benim dışarıdan adam getirmem lazım diyorsunuz. Dışarıdan getirdiğiniz adam ya da taze kan bunlar tarafından dışlanıyor. Buna sistem teorisinde sistem güçlüden yana çalışır denir. Sizin dışarıdan aldığınız o bir tanecik adam buraya gelip kök salmaya başladığında bazen ekiplerini getirme çabasıyla, bazen kendisi daha çok çalışarak içeridekilerin daha az çalıştığını resmederek, bazen kendisini kanıtlama amacıyla 3 kat fazla efor sarf ederek patrona kendisini göstermeye çalışma gibi boyutlarla, çünkü bunlar önceki grup konfor alanında patronun güvenini almış, huzurlu mutlu hayatına devam ederken onların hayatına temas eden, kendini kanıtlamaya çalışan bir çirkin ördek yavrusu gelip belki de çarklara böyle sopa sokmaya çalışabiliyor. Yani patronlar ya da üst düzey yöneticiler farkında olmadan bu arkadaşı sizin adamlarınız yamyam gibi yiyorlar.